Ve Hamdi abi. Deniz Gezmiş'in abisi ve kardeşi. Benim çocukluğum orada geçti. Onu yazdım Kafa Dergisi'nde. Fazla da şey yapmayalım. Asidi kaçmış gazoz içilmez ya. Alsınlar Kafa Dergisi'ni okusunlar. Yani hayır yap, hayır yap, hayır okusunlar.
Yok abi yapın lütfen, bir şey olmaz. Allah aşkına 3 kişiye daha fazla ulaştırabileceksek biz bu ayki dergiden <laughs> feragat etmek.
Hayır, hayır ben yapmıyorum. Ben o yazı yazmak için gecelerimi, günlerimi, haftalarımı verdim.
Biliyorum, farkındayım.
Okusunlar. Yazıya sahip çıksınlar. Edebiyata. Çünkü dergiler edebiyatın mutfağıdır. Çok çok önemli. Sahip çıksınlar, alıp okusunlar. Ya okuyan bir toplum olsaydık zaten ne yazık ki okumuyoruz. Hiç kimse bana okuyoruz falan diye kusura bakmasınlar. Sosyal medyayı görüyorum ben de. Okuyan bir toplumda ironi yüksek olur. İroni yani zekanın ince o espriyi anlama yeteneği giderek güçlenir. İronimiz yerlerde ya. Son 10-15 yıldır yerin dibine vurmak üzereyiz ironide. Yani sosyal medyada zekice bir şey koyamıyorsun. Saçma sapan şekilde şiirler tartışılıyor. Anlamıyorlar. Ben hep kızardım. Şair burada ne demek istemiş? Böyle soru mu olur? Keşke daha çok sorsalarmış. Daha çok dibe gidiyoruz.
Ben geçen dediğim tabii bayağı birkaç sene önce falan Sezen Aksu'dan duymuştum bunu. Şey demişti, bir şey konuşuyorduk, dedi ki yani asla baş edilemeyen iki tane silah var. Biri nezaket ve diğeri de mizah.
Çok doğru.
Bununla iletişimde baş edemezsin demişti. Sahiden de öyle. Yani mizahla ve nezaketle tabii baş edebilmek mümkün değil.
Çok doğru. Çok doğru. Tabii 3 gün sonra 6 Mayıs Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın katledilişinin 50. yılı. Ben onları Halit Çelenk'ten de dinledim. Arkadaşlarından dinledim. Aydın Çubukçu'dan dinledim. Hacı Tonak'tan dinledim. Bütün o yaşanılanları orada. Yani bizim Cumhuriyet tarihimizin en büyük trajedilerinden biri. Keza Mendereslerin de asılması öyle. Nedir bu idam cezaları? Hala bunu anlayamadık mı? Bak nasıl bir şiddet toplumuyuz. Ya insan öldürerek adaleti sağlayamazsın. Bugün hala görüyorum sosyal medyada bir şey olduğunda asacaksın bunları. Farkın ne? Yani o şiddeti yapandan farkın ne? Kafanda bu varsa ondan bir farkın yok ki senin. Yarın öbür gün her an sen de bir şiddet içinde olabilirsin. Şiddeti savunuyorsun çünkü.
Her şeyi yok etmek üzerine silmek, mahvetmek, bitirmek hep bunlar konuşuluyor. Yani kimse kimseye bir tahammülü, yani insanların böyle ben bir şeye bakıyorum. Ya hata çok insani bir şeydir. Biz hep hani ben öyle bakıyorum olaya. Gerçekten samimi bir öz eleştiri, gerçek bir özür varsa arkasında hata herkese göre bir şey. Anca yani hiç hata yapmadım diyen insan olur mu? Yani geri zekalı olması lazım. Fakat buradaki dil, yani bu sosyal medya denilen artık iletişim havuzundaki dil, hatanın karşılığının ölüm, yok edilme, işte ne bileyim böyle bir hani eve kapanma ve bir daha kafasını çıkarmasına falan giden bir tarafı var.
Maalesef. Şiddet dolu.
Bu nasıl bir şey abi?
Çünkü ötekileştiren bir nefret diliyle hep hakimiz. Yani içinde yaşadığımız iklim bir nefret, ötekileştirme, ayrıştırma. Hep bunu görüyoruz. Hayatı o kadar çok politize ettiler ki. Her şey bu.
Dikkat et ve hep, hep nefret üzerine, hep ötekileştirme, ayrıştırma üzerine. Ben tek kişilik oyunlarımda hep söylediğim ve doğruna inandığım bir yol var. O da şu. Farklı düşünmek bizi daha zengin ve güçlü kılar Candaş. Her farklı düşünce bizim zenginliğimizdir. Beni farklı kılan senin benden ayrı düşünmendir.
Ama öyle de abi, şu anki Türkiye o mu?
Birbirimize ama bak göstereceğiz. Çünkü her farklı düşünce bir enstrümandır. Çok sesli müzik bunun için önemlidir.
Farklı düşünmeyi boş verin. Farklı bir şey yapan, farklı bir şey ima eden, farklı bir şey söylemeyi yani aklından geçirene bile yapılan muamele çok artık şey acıklı.
Öğreteceğiz. Göstereceğiz. Hiç önemli değil. Onlar tabii ki bu saldıranlar var. O önemli değil. Ama biz her farklı düşüncenin bir enstrüman olduğu, farklı düşüncenin bir enstrüman olduğunu ve demokrasinin bu farklı enstrümanlarla kurulan en güzel orkestra olduğunu, ama bütün meselenin seçip orkestraya gönderdiklerimizin nota bilip bilmemesinde olduğunu anlatacağız.
Şu işte o çocuğu sorayım size. Ne güzel program yapıyorsunuz. Beni de ya helal olsun sana Ozan vallahi.
Ali Ozan'ın fikri.
Yani beni de misafir ettiniz. Çok onurlandırdınız o koltuğa oturtarak.
Çok.
Teşekkür ederim.
Oyuncak müzesinin bir hafızası o işte.
Ya ama öyle güzel bir şey ki bu. Ben şimdi o programı seyrettikçe görüyorum. Sizin YouTube kanalınızda yayınlanıyor bu arada. İşte o çocuk. Sahiden de hayatta başarılı olmuş, bir yere gelmiş, bir şey yapabilmiş bütün herkesin başlangıçta bir çocuk hikayesi var. Ve o çocuktan yola çıkıyor o başarı.
Çok, çok önemli.
Yani hikaye sahiden o çocuk. O çocuk eğer oluyorsa o insan da oluyor.
Çok doğru.
Ve bunu ben ilk, yani sizin programınız sayesinde deneyimleyerek görüyorum. Yani seyrediyorum. Çocukluk hikayelerine bir bakıyorum. Allah rahmet eylesin, Barış Manço'nun vardı ya hani adam olacak çocuk.
Çok güzel, ne güzel.
Gerçekten de hani adamı bu arada erkek, yani cinsiyetçi bir ifadeyle söylemiyorum. Gerçekten adam olacak çocuk tam da söylenildiği gibi çocukluğunda kendisini belli ediyor. Ona yatırım yaparsanız, parasal yatırımdan değil. Hani severseniz, insan muamelesi yaparsanız, geleceğine yatırım yaparsanız o çocuk bir şekilde müthiş bir insan oluveriyor. Bu programı ama Ozan'ın fikri mi bu? Oradan mı geldi?
Ozan'ın fikri. Tabii ki Barış Manço dedin. Yani Orhan Boran, Altan Erbulak. Orhan Boran radyo programı Yuki çocuklar için. Sonra Altan Erbulak ünlü çizer. Yuki'yi alıyor, çiziyor. Çocuklarımız için hazırlanan ilk çizgi roman kitap oluyor. Gülten Dayıoğlu'ndan tut da Halit Kıvanç. Ya bu ülkenin çocuk tarihine, çocuk dünyasına çok değer veren daha pek çok güzel insanlar var.
Sizin Gülten Dayıoğlu programınız da çok güzeldi.
Ne güzel hikayeler değil mi? Ama dikkat et bak bizde hep böyle otobiyografilerde şurada doğdu, şu liseyi bitirdi.
Evet.
Bir dakika, doğduk da liseye kadar bu çocukken nelerle oynadı?
Ne yaptı?
Hangi kitaplardan nelerden etkilendi? Bunu hayatında yönlendiren kimler vardı? Ne bileyim nerelerde geçti çocukluğu, neler düşünüyordu, hayalleri nelerdi? Bunlardan söz et. Çocukluk yaşanılması gereken, kazasız atlatılması gereken bir dönem değil. Hayatın kendisi. Çok sevdiğim bir söz vardır. Özgürlüğü elinden alınan çocuğa büyük derler.
Güzel.
Müthiş güzel bir söz değil mi?
Şahaneymiş.
Asıl olan çocukluk, çocukluk biten bir dönem değil ki. Ama bizde çocukluğa tahammül edemezler çocuk dönemine. Niye? Çünkü merak eder, çünkü soru sorar, çünkü sorgular, çünkü onu kandıramazsın, çünkü hayalleri vardır. Ona biat ettiremezsin. Bak onu aldatamazsın.
Sunay abi şeyde yanılıyor muyum? İşte o çocukta gördüm. Yani benim seyrettiğim örneklerin hepsinde şunu gördüm. Bütün başarılı olan insanların çocukluklarında ailelerinin hayatlarındaki dertlere, sorunlara da ortak olma hikayeleri de var.
Çok.
Çocuklar gerçekten ailenin bütün hikayesini paylaşmışlar. Şimdi benim bir gözlemim bu, bilmiyorum. Size onu danışmak istiyorum. Bir gazeteci olarak yeni nesil çocuklarda ebeveynlerin çocuğu sadece ailenin saadetine, mutluluğuna ortak etmek gibi bir eğilimi var. Sorunları çocuktan uzak tutma, çocuğa asla yansıtmama, çocuğu böyle bir sanki böyle bir özel bir canlı türü gibi bir yerde tutup bir saadete ortak olmuş canlı gibi büyütme var.
Haklısın.
Ama sizin programda ben başka bir şey görüyorum. Yani ne bileyim işte Zülfü Livaneli'nin hikayesinde, işte sizin programa katılan herkesin hikayesinde ben görüyorum ki o çocuklar ailelerinin hikayesinin acılarına da kötü günlerine de ortaklık ederek bir birey olmuşlar.
Haydarpaşa Lisesi'nde okuyorum. Arka sırada oturan arkadaşım bir gün gelmedi. Hastalandı. Ertesi gün de gelmedi. Sıra boş. Üçüncü gün de gelmedi. Ve ertesi gün, dördüncü gün kapısını çaldım hasta diye. Evde bir hasta vardı Candaş. Ama arkadaşım değil. Kapıyı o açtı. Sağlıklı. Hasta olan babası. Arkadaşımın babası Kadıköy'de bir sinemada yer göstericiliği yapıyordu. Ama hastaydı. Ve o adam maaş almıyordu. Yer göstericisi olarak topladığı bahşişlerle evini geçiriyordu. Sınıfa gelmeyen arkadaşım onun yerine sinemada yer göstericiliği yapıyordu. Ertesi gün de gelmedi. O boş sıranın verdiği dersi ben hiçbir kitaptan almadım. Sadece aile değil, çocuklarımız gitti okullara bak. Hı? Veliler toplantısına bak. Okulların bahçelerinde aynı arabalar, aynı kıyafetler, aynı çantalar.